Merhaba sevgili dostlar.
Merhabalar.
Sizlere eşimin benim için yazmış olduğu bir şiirini birlikte yorumlayacağız.
Mutluluğa sevdalı şiirlerim var benim. Sevgiyi, aşkı haykıran türkülerim. Yaşamı kucaklayan kocaman yüreğim.
Kabul olan dualarım var benim. Duvarlarıma çizdiğim resimlerim. Resimlere aşık renklerim var benim.
Sevinçlerim var benim. Hayallerim, düşlerim, iyikilerim. Bir de içine girdiğim cennetim.
Çünkü sen varsın. Hayatıma değer katanım. Sol yanım, tadım, hayatım.
Kıyısında dinlendiğim, nefesim, sevdiğim çok şeyim.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş geldin. Sevgiyle.